Bratz Makeup dünya çapında gerçekten bayağı bir popüler oldu. Bratz bebeklerin tasarımları değişti. Onlara çok güzel makyajlar geldi. Bu içeriğe aslında Instagram'dan daha aşinayız. Fakat son zamanlarda YouTube'a da sürekli videolar gelmeye başladı. Hasta olduğum için benimki de bugüne kısmet diyelim. Çok heyecanlıyım. Daha önce hiç böyle bir makyaj yapmadım. Bu kadar iddialı bir makyaj yapmadım. Şu kokoşluğa bakar mısınız? Hani bu kadar güzel olacak, sen ne yaşadın? Kızıl saçlı ama renkli gözlü olmayan bir Bratz bulana kadar canım çıktı gerçekten. Aslında tam benim makyaj tarzımda olan bir kızcağız bu. Üstümüzdekileri de benzetmeye çalıştım. Onunki daha böyle file, agresif bir üst. Benimki daha romantik. Böyle güllü dallı ama yani bulabildiğim en yakın şey buydu. Ve onun gibi sallanan küpeler taktım taşlı. Benimki yine biraz arabesk kaçıyor ona göre çünkü o çok cool. Ölecek cool'luktan. Başlayalım mı? Çok terlemeye başladım ya. O çok sıcakmış. Cildi hem çok boyutlu hem de inanılmaz böyle pürüzsüz. Şu an cildimin üzerindeki gözeneklerden birazcık olsun kurtulabilmek için Revolution Pro'nun Pore Primer'ını kullanacağım. Evet, güneş geliyor gözüme ve böyle yapıyorum. Hani kızıyormuş gibi. <laughs> Cildim hiçbir zaman bir Bratz bebeği kadar mükemmel <laughs> olmayacak ama en azından birazcık ona benzetebilirim diye düşünüyorum. Bu arada Revolution Pro şu an Rossmann'larda yüzde kırk indirimdeymiş. Ben fondötenini falan çok beğenmiştim. Şimdi göstereceğim ürünlerini de gidip stoklayacağım. <laughs> Yani indirimsiz halleri de şu zamanki fiyatlara göre iyiydi. Şu an indirimle bebek gibi oldular. Yani şu beşli iki, dört, altı, sekizdi. beş nasıl bir sallamaysa. sekizli far paletini ben mesela otuz dokuz doksan dokuza almıştım. yirmi üç liraya mı yirmi dört liraya mı ne düşmüş? Bayağı iyi. Bayağı iyi. Gidin bunları alın. Teni kavruk, seksi bir kavrukluğu var bebeğimizin. Ben bildiğiniz belki birazcık yanık süt. O da yanık ama onun yanıklığı çok güzel. Ay şey gibi olmadı mı? Seni yanık seni. <laughs>
Sen yana bak yanık.
Revolution'ın damlalıklı Pro fondötenini alıyorum. Ve L'Oreal'in Infallible fondötenini kullanacağım. Bunların renkleri bana şu an gayet iyi oluyor ama o yanıklığı, kavrukluğu <laughs> birazcık olsun benzetebilmek amacıyla Flormar'ın Smooth Touch fondöteninin en koyu rengini. Böyle içine bir pıtçık kadar damlatacağım. Infallible'dan iki pompa aldım. Niye iki pompa aldım ki ben bunu? Geri çekemez miyim hiç? Pro Filter'dan da bir, iki, üç, dört, beş, altı damla. Bir pıtçık Flormar. Üçünü güzelce çorba yapacağım. Umarım bir tıkçık koyudur. Real Techniques'in Buffing Brush'ıyla ilk önce şöyle bir yüzüme oturtacağım. Fırça izi falan filan olacak ama bunları önemsemiyorum. Benim için kapatıcılık önemli çünkü. O yüzden ilk önce fırçayla badana yapacağım. <laughs> Çünkü bu kızarık cildi anca. Yani olmuyor başka türlü. Şu kaşlarımın üzerinden de geçiyorum bu arada ben birazcık. Bu sefer geçmek zorundayım. Sebebini ilerleyen zamanda anlayacaksınız. Hiç böyle dudak sevmiyorum. Süngerime geçiyorum. Süngerim de H and M'in bu gözaltı için olan süngeri ama küçüklüğü falan o kadar hoşuma gitti ki bunu bütün cildimde kullanıyorum. Elimin üstünde kalanlardan alarak böyle tüm yüzümden geçiyorum. Bundan pürüzsüzü mezarda. Boynuma getirmeye gerek yok çünkü boynum görünmüyor zaten. O yüzden böyle kapalı bir şey giydiğime çok <laughs> sevindim. Şöyle göz kapaklarımdan ve göz altlarımdan da geçiyorum. Ah, elim ağrıdı. Şimdi hemen gözaltı kapatıcısına geçiyorum. Kapatıcı olarak da L'Oreal True Match sıfır iki numarayı uygulayacağım. Göz altları aydınlık ama teni kapalı. Ben de göz altlarımı aydınlatmaya çalışıyorum.
Yani bu kadar pürüzsüz olacağını düşünmemiştim. Tenim sanki ona yaklaştı gibi ha. <laughs> Hemen göz makyajına geçelim. Gözümde maalesef şu yan tarafları görünmüyor ama muhtemelen uzun bir eyeliner var. Çünkü neredeyse bütün Bratz bebeklerin gözleri o şekilde eyelinerlı ve çekik duruyor. Şu katlanma yerinde morumsu, pembemsi bir geçiş rengi ve alt kısmında da mavimsi morumsu bir far uygulaması var ve mat bunlar. Yani iyi ki bu far paletini almışım gerçekten. Revolution Pro'nun bu renkli bütün farlarının mat olduğu paleti alıyorum. Buradaki geçiş rengi sanki olur gibime geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar olur. <laughs> Sanki bu farı uygulamışlar bebeğin gözüne. Şimdi bunu çok yukarılara kadar götürüyorum. Yani kaşıma bayağı bir yakın uygulayacağım. Şimdi cut crease yapacağız. İnşallah <laughs> yapabilirsek. Kapatıcı alıyorum. Yeni bir göz kapağı oluşturacağım. Buradaki kapatıcım kurumadan şuradaki morumsu mavimsi rengi alıyorum. Cidden bu far paletiyle mi yaptılar <laughs> makyajını? Ne yaptılar? Bu kadar benzeyemez renkler. Düz uçlu bir fırça alıp şuradaki bordomsu, kızılımsı renkten alıyorum. Tam bu iki farın birleştiği noktada böyle bir uygulama var ama bu kadar kalın bir fırçayla değil. Daha küçük bir fırçayla deniyorum. Çünkü katlanma bölgesinde siyah bir şey yok. Daha böyle kızılımsı bir renk var. The Balm'ın Schwing Eyeliner'ını uygulayacağım. Göz altlarıma bir sürü far geldi ama onu sonrasında temizleyeceğim. Katlanma bölgesindeki renkten birazcık daha uyguluyorum. Note'un siyah kalemini alıyorum. Bunu gözümü iç üst çizgisine uygulayacağım ki kirpik taktığımda çok kötü görünmesin. Nascita'nın böyle çok bombastik kirpikleri var. Tam bu Bratz bebeğimizin kirpiklerinden. Böyle çarpık çarpık ve upuzun. Yani tam benlik. Bu arada kirpiğin diğer eşini ben kaybettim. Bundan iki tane vardı. Sol gözüm burada, sağ gözüm yok. <laughs> Yani kirpik yok yani, kayıp. O yüzden yenisini açacağım mecburen. Sondan iki kısmına keseceğim ki gözüme tam otursun. Kesin de kirpik yapıştırıcısını uyguluyorum bol bol. O orada kururken ben hemen kirpiklerimi kıvırmak istiyorum. Gerçekten ben bugün hiçbir şeyimi bulamıyorum ya. Rival de Loop'un Shades of Marble isimli bu rimelini uygulayacağım. Takma kirpiğin altından böyle dümdüz aşağı doğru bakmasınlar diye. Şöyle çok azıcık uyguluyorum. Saçlarımı uzun zamandır düzleştirmiyordum ben. Düzleştirince farkındaysanız yeni gelen saçlarım böyle palmiye gibi kafamın üstünde kaldı. Çok sinir bozucu.
Hemen şu diğer gözümü de halledip alt kirpik dibimi yapacağız ama ben bunu kamera arkasında yapacağım çünkü çok uzun sürüyor ve parmağımı kırdım. Ve şarjım bitmeye başladı. O yüzden ben bunu şimdi durduruyorum. İkisinin eşit olup olmadığını anlayamıyorum. Eşitlerse ne ala, eşit değillerse de artık göz ardı edin bunları. Görmezden gelin. Hasta hasta ben size kalkmış burada video çekiyorum. Acıyın bana. <laughs> Alt kirpiğe geçeceğim. Gözlerin içi yine siyahla doldurulmuş. Hemen ben de öyle yapayım. Siyah kalemimi yine alıyorum. Gözümdeki kirpikler o kadar ağır ki başımı ağrıttı resmen. Şimdi normalde e, çoğu insan, hatta NikkieTutorials da o şekilde yaptı. Bratz bebeklerin göz yapılarına benzetmek için şuralarına falan beyaz eyeliner falan uyguladı. Benim de yanımda. Ben de öyle yapmayı düşünüyordum açıkçası ama açık söyleyeceğim, ben o uygulamaları çok beğenmiyorum. Amacım burada kendisine birebir benzemek değil, onun makyajını kendime uyarlamak. O kocaman göz görüntüsüne ulaşmak için ne gözümün altına bir göz daha çizeceğim ne de gözümün altına taşıracağım. Dediğim gibi ben hani çok sevmiyorum. Yani benim gözüme güzel <laughs> görünmüyor. Neden bilmiyorum. Bu siyah kalemi çok hafif şuradaki morla dağıtacağım ama çok hafif yapacağım bunu. Çünkü altından yine o lilamsı pembemsi renkle geçmem gerekiyor. Yine o lila renkle şöyle dağıtmışlar. Bu Bratz bebek resmen benim için tasarlanmış ve üretilmiş. Saç rengimiz olsun, hem bu kadar çok bu renkleri seviyor oluşum falan. Denk geldi gerçekten. Böyle güzelce dağıtıyorum. Göz pınarlarında fuşya pembe bir uygulama var arkadaşlar. Ben de o yüzden şuradaki cap canlı rengi alıyorum. Göz pınarlarımı renklendiriyorum. Alt kirpiklerime de Maybelline'in Great Lash maskarasını uygulayacağım. O da böyle örümcek bacağı gibi uygulamış. Sanki kendi yaptı makyajını. Kaşlarda birazcık zorlanacağım arkadaşlar. Çünkü kaşlarımız hiç benzemiyor. Yani hiçbir alakamız yok. Revolution'ın Brow pomadını alıyorum. Ash Brown rengi. Allah'tan kaşları benim gibi koyu renk. Şurayı mesela yuvarlak doldurmuş. Ben de onun gibi yuvarlak yapacağım. Maybelline'in kaş kalemini alıyorum. Bendeki birazcık sıcak tonlu olduğu için renk daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Revolution'ın Define and Conceal kapatıcısını alıyorum. Bununla kaşlarımın şöyle altından geçeceğim. Alttaki kaşlarımı birazcık silmeye çalışacağım ama ne kadar başarılı olurum bilmiyorum. Çünkü onun kaşları çok kalın gelip inceliyor. Kaşlarımın altına uyguladığımı çok fazla dağıtmayacağım. Çünkü onun farı çok böyle dağılmış değil de daha keskin duruyor. Çok hoş görünmediğinin farkındayım ama onun makyajı böyle. Yani yapacak bir şey yok. <laughs> Wet n Wild'ın Mega Clear şeffaf kaş maskarasıyla şöyle yukarı yukarı tarayacağım. Onun kaşı böyle çizgi gibi. Bu arada Maybelline'in kalem kısmıyla değil de bu böyle daha toz ürün uygulayan kısmıyla şöyle kaşlarımın üzerinden geçeceğim. Birazcık daha sıcak renkte olmasını istiyorum. Çünkü Bratz'inki öyle. The Balm'ın Bahama mamasını büyük bir fırçaya alıyorum ki daha çok Bölgeye uygulayabileyim. Çünkü Bratz'in yanakları yukarıya kadar böyle bronz görünüyor. Şuralarında da birazcık var. Hiç böyle kontürvari bir durum yok. Hmm, evet, burun kontürü yapacağız şimdi sizinle. Nerede benim fırçam? Şimdi burun kontüründe gördüğünüz gibi onların sadece burnunun ucunda bir üçgenlik var. Üçgenleştireceğim ve üzerinden süngerle geçeceğim. Sleek'in Solstice paletinden turuncumsu açık şeftali rengini alıp şöyle burnumun tam ucuna bırakacağım. Fırçamı alıp şöyle birazcık aydınlatacağım. Ciltlerim mat ama aydınlık. Çok böyle abartmadan birazcık aydınlatıcı uygulayacağım. Kesinlikle keskin bir şey bırakmayacağım ama çünkü nerede başlayıp nerede bittiği belli olmuyor. Sonunda dudaklara geçebildik. Dudaklarda Essence'ın on iki numaralı dudak kalemini uygulayacağım ve oldukça dışarıdan çizeceğim. Bu kalemi nerede kullanacağım diye çok düşünüyordum. Bugüne kısmetmiş. <laughs> Dudağın dışından. Dudağında bir metaliklik var. O yüzden H and M'in metalik Rose Gold rujunu uygulayacağım. Ruju beğenmedim. Kapatıcıyla dudağımı tamamen yok edeceğim. Flormar'ın iki yüz yirmi altı numaralı dudak kalemiyle yanlara doğru şöyle incelerek geliyorum. Alt kısımda büyük bir şey bırakıyorum. Kalınlık. Bitiş noktasıyla birleştiriyorum. Yüzüme de birazcık sprey uygulamak istiyorum. Revolution'ın Pro spreyini. Huh, çok iyi geldi. Ama saçlarım ıslandı. Rujum çok kötü yani. Onu görmezden gelin. Onun haricinde makyaj bayağı iyi. <laughs> Birincisi hasta olmamdan, ikincisi de bu tarz ağır bir makyajı ilk kez yapıyor olmamdan dolayı sürekli aynaya baktım. Sizinle hiç ilgilenemedim, sohbet edemedim. Ama umarım videomu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Benzedik gibi ya sanki. Umarım beğenmişsinizdir. Şu an metalik ruj yiyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.